Arkadaşlar merhabalar öncelikle. Lütfen kanalımıza abone olup takip edip beğenirseniz yorumlarınızı da bekliyoruz. Katıl butonuna da basarsanız memnun olurum. Herkese sevgiler, saygılar. Şimdi kredi puanı nasıl düşer? Kredi puanı gecikme yaparsanız düşer. Yapılandırma yaparsanız siciliniz bozulur. Sakın yapılandırma yapmayın. Artı nakit para çekerseniz, yani KMH'den ve kredi kartından nakit para çekerseniz, yeni bir kredi kartı limit artışı yaparsanız bunlar düşürür. Evkur, telekomünikasyon, herhangi bir taahhütle aldığınız bir ürün ve diğer böyle alışveriş, Trendyol, ne bileyim N11, hepsi burada. Buralarda biliyorsunuz alışveriş kredileri var. Tombank, Online Bank, işte en kolay gibi bunlar da finans şirketlerinden alacağınız herhangi bir ürün de maalesef puanı düşürür. Ama ödemeye başlayınca her şey düzelir. Bir de sık başvurular lütfen yapmayın. Yani bir bankanız, öncelikle maaş bankanız vermiyorsa diğerleri hiçbiri vermeyecektir. Denemeyin. Başvuru puan düşürmese de sizin bu reytinginizde, scoringinizde ve bankalar arasındaki bu şeyde size kötü izlenim verir. Bu yüzden kredi verirken çok başvuru yapmayı düşünmeyin. Bahis sitelerinden yabancı, bu biliyorsunuz ki yeni türeyen finans şirketlerinden şu anda soruşturmalar yapan devletimizin bundan evvel yapması gereken firmalara, bunlarla da ilgili lütfen bahis yabancı kanallardan hiçbir şekilde para aklama veya bahis lütfen oynamayın, yapmayın. Yani banka hesaplarınızı kimseye kiralamayın veya vermeyin. Bunlar suçtur, yasal değildir. Lütfen kanmayın. Bu piyasadaki kredicilere inanmayın. Atıp tutuyorlar sizi yanlarınıza çağırıp sonrasında gidip borç dönmemek için elinize ne yapıp ne edip elinizdeki telefon alıp mobilden hesaplar açarak krediler kullandırmaya çalışıyorlar. İşi bilmiyorlar, bankacıları yok. Hiçbir mevzuatı bilmiyorlar. Türemişler resmen böyle çoluk çocuk her önüne gelen. Lütfen çoluk çocuğa internetten her yayın açıp yayın yapanlara inanmayın, kanmayın. Bu iş bir profesyonel iştir. Findeks raporuna bakarak sadece puanla kredi alınmaz. Puan demek her şeyi alacağınız anlamına değildir. Banka geçmişiniz, banka kredi ödemeniz, başvuru sayınız, borçlanma oranınız, limitlerinizin şu an durumu, kredi çeşitliliği, çalıştığınız iş yerinin ve SSK sürenizin sıklığı, geliriniz, bunlar önemli. En önemli %70 bu. Puan da tabii ki sizin oluşabilen durumunuzun bir reytinginiz ve scoringinizdir. Bunlar da bankada iyi izlenim yaratır. Yani zaten 1500 üzerindeki bir kişi 2 senedir düzenli ödeyen, kredi geçmişi iyi olan bir adamın tekidir zaten. Yani bir anda 1700 lira 1800 lira gelemezsiniz zaten. Hani bu yüzden lütfen bunlara dikkat ederek bakın. Bizim burada yaptığımız sizlere doğru yerde, doğru zamanda yüksek limitler. Yani çıkana daha yüksek alabilmek. Konut, taşıt, ipotekli kredi, emekli kredi, her şeye bakıyoruz.